Tamam ya, şey yapma yani. Oğlum saçmalama, ne gereği vardı şimdi ya? Ha? Niye yaptın böyle bir şey ya?
Ne diyorsun lan?
Pampa, yemin ediyorum bak bizden başka kimsemiz yok. Sen benim canımsın, canımın içisin yani. Gel şuraya.
Yüreğimde her sancın var, uyumam geceleri. Evet arkadaş, yüreğim gönlünün kapısında. Gidecek yerim yok senden başka. Kuku kuku Kuzey Yıldızı FM şiir saati.
Lan! Kuzey! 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 Sen bana söylemedin mi o şarkıyı? Ben aşağıda tüylerim tiken tiken oldu, dinledim. Benim gönlümün kapısında beklemiyor mu? Ben değil mi? Bana çalmadın mı onu? Kuzey! Allah'ından mı Kuzey? Evin barkın yıkılsın inşallah. O beklediğin kapılarda inşallah sürün sürün sürün. O kapıları kimse açmasın inşallah. Bana bir kere şöyle bir şarkı çalmadın. Allah'ından bul tez zamanda inşallah. O kulakların var ya, o kulakları, o dinlediğin şarkı dinlediğin kulaklarını inşallah bir daha duyamazsın. Östaki borun kopsun patlasın. Ağzın burnun her yeri yer değiştirsin. Tez zamanda inşallah. Çok kötü bir babanız var, çok.
Ay. Maviş arkadaşım.
Sırık arkadaşım.
Nasıl parça? Ben seçtim.
Çok beğendim. Çok sevdiğim bir şarkı zaten. Aa, böyle arada çal iyi oluyor. Çal yani arada.
Hayda, bunlar yine birbirlerine arkadaşım mı diyorlar ya? Ya biz buraya geçeli çok olmamış mıydı?
Bundan sonra babanız benim dünya alet arkadaşımdır kızlar.
What? Arkadaş mı? Ay kulağıma çamaşır suları dökülsün. Ay ahali başımıza gelenlere bak. Yıldız abla babamı friendzone'a almış.
Freyzon ne kız?
Çok tehlikeli bir bölge. Amazon'dan çok çok daha tehlikeli bir bölge. Yani bir kere girdin mi çıkamıyorsun.
Kızım biz nerelerden çıktık? Friendzone'dan mı çıkamayacağız? Hayret bir şey. Sen babana güven, değil mi arkadaşım?
Bilemiyorum arkadaşım. Hayat bu. Ne göstereceği belli olmaz.
Ay yeter! Ya sizin şimdiye kadar birbirinize karıcığım, kocacığım demeniz gerekiyordu. Arkadaş ne ya?
Hatırlatırım Mineciğim. Babanızın hali hazırda bir karısı zaten var.
Ama boşanacaklar honey. Kendini buna alıştırsan iyi edersin. Listen to me. Repeat after me. Kocacığım. My husband. You understand me?
Arkadaşım. Just friend yani. İyi böyle ha, iyi böyle. Ne uzak ne yakın. Keşke herkes arkadaş olsa.
Ya ama...
Aması maması yok kızım. Yeter. Artık sizi dinlemiyorum. Sizin rotanızdan gittiğimde ne olduğunu gördük. Artık sadece arkadaşımı dinleyeceğim ben.
Sus artık yeter ya. Babanız haklı yani. Bak böyle cilveleşiyorlar, milveleşiyorlar, anlaşabiliyorlar böyle. Ellemeyin, konuşsunlar.
Tabii canım tabii. Sen onu benim külahıma anlat. Ne demişler kanka ya?
Şşt, shut up, silly girl. Enough.
Aa, ay benim her hareketim sana zaten sansasyonel. Her hareketin olay. Why?
Bana bak. Benimle İngilizce çarpıştırma. Tamam mı? Şöyle içeri çabuk. İşinizin başına.
Sir, yes sir.
Okay, let's do it. Let's do it. Okay, come. Go. Go, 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 go. Bana bak Yıldız, bak böyle arkadaş ayağıma bir şey demiyorum arkadaş arkadaş. Eğer ki pampalıkta gözün varsa bitti.
Arkadaşım geleyim mi? Şarkıyla ilgili konuşuruz. Bir takım müzakerelerde bulunuruz. Ne bileyim şair orada ne demek istemiş onu konuşuruz. Efendime söyleyeyim ödev yaparız ödev. Tam 10'da 10 arkadaş aktivitesi ha.
Ne ödevi ula? Aa, şarkının sözleri gayet açık. Ne diyor şarkıda? Islandığım ilk yağmursun diyor. Sen bir düşün bakalım. Bugüne kadar kaç yağmurda ıslandı?
Ya onlar öyle çiseledi geçti, onlara sen yağmur mu diyorsun? Ben senin sağanağına tutulmuşum mavişim.
Boş yapma arkadaşım. Haydi işim var. Selametle.
Şş, bir dakika bir dakika. Madem arkadaşız. Akşam 5'te ıssız koyda, barakada çay içelim mi? Biz çay arkadaşı değil miyiz sonuçta?
Doğru. Çay arkadaşıyız.
O zaman seni davet ediyorum, çaya davet ediyorum akşam 5'te.
5 çayı mı? Niye 5 çayı ula? İngiliz kraliyet soyundan mısın sen?
Karadeniz kraliyet soyundanım. Karadeniz çocuğuyum. Biz her yerde çay içeriz icabında. Her saat. Saat 1 çayı, 2 çayı, 3 çayı, 3 çayı güzel. 3 çayına davet ediyorum seni arkadaşım.
3 çayı. Bilemiyorum. Rotama ters orası.
Ne demek rotama ters ya? Arkadaşlık böyle bir şey. Arkadaşın için rotanı değiştirirsin bazen. Sen şimdi böyle şeyler yaparsan çatırdar bu arkadaşlık, çatırdar.
İyi, tamam ula. Ama söz ver, çayını öpürdetmeyeceksin.
Tamam tamam. Böyle ağzımın kenarıyla içerim böyle yavaş yavaş. Çay bile içildiğini anlamaz. Sen merak etme. Saat 3'te görüşürüz o zaman arkadaşım.
Yani yine de sen fazla umutlanma. Sen fazla umutlanma yani. Bilemiyorum. Böyle rüzgar ters esebilir, işim çıkabilir, bir şey olabilir yani bilmiyorum, emin değilim. Haydi görüşürüz arkadaşım.
Selametle arkadaşım. Şu güzelliğe bak ya. Arkadaşımın güzelliğine bak. Çok güzel.
Arkadaş baban da mı çaycıydı be? Baban da mı çaycıydı? Ne güzel çay yapıyorum ya. Ya Mavişim gelmedi. Gelir herhalde ya. Gelir mi? Gelir. Ama tam olarak yani arkadaş arkadaş satmaz ki. Ama tam olarak da öyle söylemedi ki. Yani sen yine de çok umutlanma arkadaşım. Sen yine de çok umutlanma yani dedi. Lan bu yoksa böyle hain bir planın parçası mı? Önce sevgili olarak peşinden koşturdu, sonra arkadaş olarak intikam mı alacak yoksa? Yok lan. Yani Nahide. Nahide bile yapmaz böyle bir şeyin içine girmez yani böyle bir entrikanın içine. Ya keçi de olsa, kırmızı kafalı da olsa sonuçta Mavişim de bir kadın. O da hazırlanıyordur, süslenip püsleniyordur yani.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Merhaba arkadaşım.
Ya tamam ben vücutsal bir refleks olarak şey ettim. Hani sarıldım. Ben seni görünce içimden sarılmak geliyor ya.
Demek ki artık bir sürü alışkanlıklarımızı değiştireceğiz.
Yani.
Çayın var mı çayın haydi?
Olmaz mı? <laughs> Var tabii. Bir bakayım. Sana Orta Doğu ve Balkanların en güzel çayını yaptım Mavişim. Ne oldu ya? Orta Doğu ve Balkanları mı beğenmedin? Tamam. Avrupa'nın ve Asya'nın en güzel çayını yaptım sana Mavişim.
Maviş deyip durma ola.
Tamam. Mavişim. Tamam arkadaşım. Yıldızcığım. Ne yapacaksın? Ağız alışkanlığı işte.
Ne dedim biraz önce? Bundan sonra artık bazı alışkanlıklarımızı da değiştireceğiz.
Ya tamam da öyle bir saniyede değişmiyor Yıldızcığım. Özlemiş misin buraları?
Yo.
Bu da dudak alışkanlığı işte.
Bak sana ne diyeceğim Yıldız. Bak biz zaten sevgiliyken böyle karşılıklı oturup çay içiyoruz. Arkadaşken de karşılıklı oturup çay içiyoruz. Demek ki arkadaş kalmamıza gerek yok. Yani biz sevgiliyken de arkadaşız.
Sen şimdi bizim arkadaşlığımıza mı laf soktun? Yoksa sevgililiğimize mi?
<laughs> Yok mavi. Yok mavi gözlere sahip arkadaşım. Ben öyle muhabbet olsun diye yaptım. Hadi soğutma çayını iç. Nasıl gidiyor hayat? Balık balık tuttum bugün.
İyi işte kısmetimizde ne varsa az biraz tuttuk.
Oh oh Allah daha çok versin inşallah.
Sen ne yaptın? Senin günün nasıl geçti?
Güzel vallahi ne yapayım bütün gün seni düşünmedim. Düşünmedim. Asla düşünmem ben seni. Arkadaş olarak düşünürüm. Ne yaptın? Yıldız Kaptan dedim ne yaptı dedim. Acaba dedim balık malık tutabildi mi dedim.
İyi, aferin.
Balıkçılık da zor meslek diyorlar Yıldızcığım. Sardalyanın fiyatı bayağı artmış, pahalanmış.
Karadeniz'de, sardalya.
Çupra da aynı şekilde.
Sen Karadeniz'de avlandığına emin misin?
Ne bileyim ben be! Allah Allah! Ben ne anlarım balıkçılıktan? Sanki sanırsın Mavişimle konuşmuyorum da Turgut Reis'le konuşuyorum. Sakal da bırak bari.
Bundan sonra ben senin için Turgut Reis neyse oyum. Sen de benim için Mahmut Kaptan neyse olsun.
Dene mi Mahmut?
Ne diyem? Mehmet mi diyem?
Aşkım de, öküzcüğüm de, ne dersen de ama bana Mahmut deme.
Anlaşıldı. Sen benimle arkadaş kalamayacaksın. Haydi bana müsaade.
Ya, tamam. Tamam da Yıldız ben sana böyle fena halde aşıkken nasıl arkadaş taklidi yapacağım? Yalan mı söyleyeyim ben sana?
Söyleme. Hiçbir şey söyleme. Ben nasıl 20 sene içimde tuttuysam az biraz sen de tutacaksın.
20 sene tutmuşsun işte sal artık, sal gitsin, sal.
Yok, ha böyle olmayacak. Anlaşıldı. Sen benimle arkadaş kalamayacaksın.
Tamam kalacağım ya, tamam iç çayını.
Emin misin? Hakim olacak mı kendine?
Olacağım. Olacağım ula. Yani arkadaşım. Tamam yavaş iç azıcık çayını artık. Bak çok hızlı gitmişsin. Çarpar. Zaten işimiz gücümüz yok.
Yo, benim işim var.
Ne işin varmış senin ya?
Sahne.
Ya arkadaş arkadaştan sır saklar mı mavişim?
Sen benim o kadar yakın arkadaşım değilsin. Kusura bakma. Çay için de teşekkürler. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ulan!
Sağ ol Yunus. Haydi iyi akşamlar Miçolar. Emeklerinize sağlık.
Sağ ol Yıldız Kaptan. Senin emeğine sağlık.
Kaptan senin de.
Bu nedir Sefer ya? Karıma gideceğim deyip beni satmak nedir ya Allah aşkına?
Babacığım senin de evinde bekleyen bir karın olsaydı sen de koşa koşa giderdin ona yani.
Ama yok, bazıları da babişkomuzun friend zone'u olsun değil mi daddy?
Lan! Dalga geçmeyin babanızla. Nitekim haklısınız. Benim bir sevgilim yok. Arkadaşım var. Aha geliyor arkadaşım.
Kraliçemiz için selam dur.
İyi akşamlar miçoliçeler.
Sir, yes sir.
İyi akşamlar arkadaşım.
Bir dakika ya. Yıldız abla bize güldü mü yoksa bana mı öyle geldi?
Kızım öyle mağrur dik duruşlar babanıza sökmez. Ben göğsümde yumuşatıcıyım onu. Az kaldı. Hadi evinize. Evimize.
Kuzey! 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 Kuzey oğlum! Gel hele gel. Gel.
Uy baba.
Baba hayırdır?
Bu Çetin denen şeytan hangi delikte yaşıyor? Biliyor musunuz?
Ne yapacaksın Çetin'i baba, niye soruyorsun?
Bir bakıp çıkacağız işte.
Babam kaşlarını kaldırdı ha, gördüm. Babam kaşlarını indirip kaldırıyorsa bu işin içinde bir iş var demektir. Ne oldu?
Söyleyeyim.
Ses ver.
Ya bu Çetin denen iblis bizi çok fena dolandırdı ya.
Ne? Nasıl dolandırır ya? Baba nasıl yaptınız böyle bir şey ya?
Yeter ulan! Anlatmam ha. Kesin sessizi. Şimdi bu senin peşine düştüğün belgeler vardı ya. İşte biz onları almak için para verdik o Çetin iblisine. Bu parayla birlikte toz oldu gitti ulan herif ya. Gitti ya.
Ama baba ya ben kaç kere söyledim bu işe karışmayın diye. Al işte. Ne kadarınızı çarptı?
Bu fazla değil canım. 100, 200, 400, 500 kadar bir şey işte.
Onu ikiyle çarpın.
O ne demek baba?
Ben de 1, 2, 300, 400 verdim. <laughs> 500 hatta.
1 milyon yani. Ya hadi babamı anladım da. Yaşar amca sen niye çıkarıp para sayıyorsun adamın eline? Sen bu kadar mı istiyorsun Yıldız'la evlenmemi? Benim babam mı olacak bu?
Kes lan kes, kes. Senin için diyen lan. Senin için diyen. Hapse girmekten korktuk. <laughs>
Hapis mi? Ya ne diyorsun sen baba, ne hapsi? Bana bakın. Aa, her şeyi bana baştan anlatın. Haydi en baştan anlatın.
Sen anlat.
Yok sen anlat.
Sen anlat sen.
Sen anlat ya.
Şimdi biz ikimiz organize olaraktan Çetin'i hastaneden kaçırıverdik.
Kaçırdınız mı? Çetin'i mi kaçırdınız?
Aa, herkes bir tur Çetin'i kaçırmış ya 7'den 70'e.
Ya Allah'ım çıldıracağım. Sizin yaşıtlarınız giyiyor hırkasını, parklarda güvercinleri yem atıyor ya. Siz organize suç şebekesi mi kurdunuz baba? Sonra?
Sonrası ne olacak işte? Hastanenin kamera kayıtlarından bizim onu kaçırdığımızı tespit etmiş. Bir de santaj etti. <laughs>
Aha, kendi kendinize iş yaparsanız olacağı bu. Siz o şeytanla aşık atabilir misiniz acaba?
Baba Çetin'e para vermek ne demek ya?
Ne? Hırsızın hiçbir günahı yok canım. Olan oldu işte. Bizi böyle azarlayacağınız yerde Çetin yerini gösterseydiniz biz gider Yaşar'la beraber paramızı alırdık.
Tamam tamam. Bu iş bende artık. Siz karışmayacaksınız.
Ama Kuzey ya.
Ama falan yok baba. Kuzey bu işi halledecek. King halledecek bu işi.
Kim lan? Kim lan?
King.
King. Hadi baba. Kızları da alıp eve gidiyorsunuz. Giyiyorsun pijamalarını, torunlarını dizinin dibine oturtuyorsun, bulmacanı alıyorsun. Sen son çengele gelmeden ben paranı getiriyorum, tamam?
Hadi, hadi kızlar gidelim.
Baba bak tarihlere kapılma tamam mı? Söz ver bana.
Kızım yapar mıyım ben öyle şey ya? Allah Allah. Hadi selametle. Yaşar amcacığım saygılar.
Yürü Yaşar.
Dede ya.
Hep senin yüzünden.
Ya git yerine benim yüzümden. Sanki ben tek başıma yaptım. Allah aşkına. Sen yüzünden demez.
Yıldız. Yıldız nerede ya? Aşkım. Müstakbel karım. Mavişim. Arkadaşım. Ne arkadaşı ya? Madem yalnızım coşayım gideyim. Aşkilattem. Çikolatam. Yok bayağı yok.
Kuzey.
Alo Sadullah. Sana yazıklar olsun. Sana çok teessüf ediyorum ya.
Hayırdır?
Hayır hayır. Çetin babamları dolandırırken sen nerede çay içmekle meşguldün acaba?
Sen benim çay içtiğimi nereden biliyorsun ya?
Ya Çetin babamları dolandırmış diyorum, sorduğun soruya bak. Hani sen gölgesi olacaktın bu Çetin'in?
Anlaşılan Çetin gölgesinden nasıl kaçacağını çok iyi biliyor. Karanlıkta işini hallediyor demek. Kaç parası gitmiş babanın?
1 milyon.
1 milyon mu? <laughs> Vay arkadaş, sizde de amma para varmış ya. İnsanı söylerken sesi titrer.
Dalga geçmeyi bırakıp Çetin'i bulmama yardım edeceksin mi?
Tamam halledeceğim, tamam.
Selamun aleyküm.
Ulan ne yapıyorsun abi böyle beni korkutuyorsun? Aleyküm selam, ne oldu?
Birini mi bekliyorsun?
Sahne.
Hadi itiraf et. Buradan böyle tekneme doğru bakıyorsun. Beni düşünüyorsun. Hep beni düşünüyorsun. Hiç aklından çıkmıyorum. Sürekli tekneme doğru bakıyorsun. Kuzey şöyle, kuzey böyle. Hep beni düşünüyorsun. Düşün, düşün, düşün.
He, He. Aa diyorum ki acaba Kuzey Karadeniz'de çuprayı nasıl avlıyor acaba diye düşünüyorum. İşim gücüm var, haydi git. Uğraştırma beni.
Bana uyar.
Ne? Allah'ım ya Rabbim ha. İşte kafayı yedi bu ya. Bir görünüp bir kayboluyor ya. Ay! Ulan! Ulan sen benim aklımı çıkaracaksın ha.
Ay.
Ne var? Aa işim var diyorum, birini bekliyorum.
Tamam beraber bekleriz Yıldız. Arkadaşlar bugünler için zaten.
Kuzey, önemli bir işim var. Birini bekliyorum diyorum sana.
Kimmiş önemli biri ya? Kimi bekliyorsun sen?
Çetin'i bekliyorum. Rahatladın mı?
Ne diyorsun sen Yıldız ya?
Ya az önce konuştuk. Babamların aldığı parayı getirecek bana.
Sana helal olsun ya. Ben bunu sormasam asla söylemeyeceksin değil mi bana?
Ya söyledim ya, niye uzatıyorsun?
Adam yerine koymuyorsun çünkü benim. Pul kadar değerim yok senin için.
Ya saçmalama Kuzey. O yüzden mi söylemiyorum ben sana? Şimdi delileneceksin diye söylemiyorum. Gelecek göreceksin, ondan sonra delileneceksin, saldıracaksın adama. Ondan söylemiyorum ya.
Bakacağız bakalım. Hele bir gelsin de.
Kuzey. Adam gelecek, paramızı verecek. Ondan sonra sen evine ben evime, tamam mı?
Tamam ya bekliyoruz işte. Ne zaman gelecek bu Çetin? Şöyle sabaha kadar gelmese de seninle Yakamozu izlesek, Yakamozu.
Yarım saate gelir.
Zaten şu Çetin'in benimle ilgili olumlu bir şey yaptığını hiç görmedim.
Cıvıtma Kuzey. Adam gelecek, ondan sonra sen yoluna ben yoluma.
Tamam bekliyoruz işte beraber. Biz seninle bak, bana bak. Amerikan filmlerindeki, dizilerindeki dedektifler gibi, polis dedektifi gibi olduk ha. Böyle hani ortası yuvarlak boşluk olan çörek ne? Donat. O eksik.
Bir tangoyla keş olmadığımız kalmıştı.
Ha? Sen böyle ciddi suratı asık tango, ben de bebeksi keş. Yıldız saçmalama ya. Arkadaş olalım dedik ama cıvıtma. Tango ve keş nedir ya? Yok Ersen'le dadaşlar.
Cıvıtma mı? Cıvıtmak senin işin, hatırlatırım. Haydi ortak, git ve kahveden bize iki çay getir. Karşılıklı içelim.
O çay değildir bir kere, kahvedir onun. Olayı odur. Asıl olayı böyle kapalı kutuda kahvedir. Çetin ne zaman gelecek Çetin?
Çay, çay.
Çay. Burada yaralı bir insana görev yaptırılıyor, iş yaptırılıyor. Yazıklar olsun.
Az biraz çalış. Akıllanacaksın.